İlçeler terminalinde kısıtlamanın kalkmasıyla birlikte hareketlilik az da olsa başlarken Malatya-Adıyaman arasındaki minibüs seferleri bir ay aradan sonra 5 Mayıs itibariyle başladı. Bilet fiyatları ise 30 TL.
Vallahi yoğunluk var. Bizim şu anda Adıyaman'dan gelen araçları bekliyoruz. Yani bayağı telefonlar var, telefon yoğunlukları var. Biz ona işte herkesin telefonlarını listeye alıyoruz. Araç geldiği zaman ki onlara telefon edip ki onlar da ona göre yola çıkarlar ki onları alalım. Gitmek isteyen vatandaşlarımız 30 lira yol ücretlerimiz gidip gelebilirler.
Malatya'dan bir diğer komşu il olan Elazığ'a seferler başlarken minibüslerde tüm hijyen tedbirlerinin alındığı açıklandı. 20 TL olan Malatya-Elazığ minibüs ücretlerinin değişmediği, minibüslerin tam kapasite olarak yarından itibaren seferlere de başlanacağı belirtildi.
Zaten 3 aydır dezenfektandan tut her türlü işlemden zaten girip çıktı. Hiçbir şekilde hiçbir sıkıntımız yok. Hazır. Virüsten önce yolcu kapasitemiz ortalama günlük 1000-1500, 1500 falan. Ama virüs olduktan sonra bu 500'e kadar düştü. Zaten bu 2 ay falan da yine böyle gider. İnşallah 2-3 ay sonrasına kadar işler tam toparlanır. Zaten biz bir 20 gün falan öyle çalıştık. Zaten arabalar 17 kişi, 17 kişilere biz 8 kişi alıp 8 kişi 8 kişi gidiyoruz. Zaten ortalama her insanın arasında 1-1,5 metre mesafe kalıyordu. O düzende çalışıyorduk zaten. Bilet fiyatları 20 bin lira. <laughs> Ama çalışırken gidiş gelişimiz mazotumuz ancak çıkar. Yani şu anda biz 3 ay falan zaten cepten gitti zararına. Bundan sonra 3 ay daha cepten gidecek zararına. Çünkü yolcu kapasitesinin yarısı çektiğin zaman bu masrafını bilene çıkartmıyor. Ondan dolayı zaten çok en büyük taşımacılıkta en büyük zaten bu virüsten dolayı en büyük sıkıntıyı taşımacılık çekti.
Öte yandan Malatya'dan Bingöl, Sivas, Erzurum ve diğer illere de talep olması halinde seferlerin peyderpey açılacağı belirtildi.